Evet arkadaşlar, bugünkü e, etkinliğimiz Ebru. O yüzden babam bize Ebru başlangıç seti aldı bir tane. Şimdi biz de onu açacağız. Hadi dur kutuyu yırtacaksın.
Yapmasan ne olacak? Hadi aç.
Nasıl yırtsam ne olacak? Çıktı.
Evet, ne olacak?
Böyle. Bunu hemen açalım.
Bir şey olmayacak.
Herhalde ters çevirdik, böyle mi?
Evet, böyle.
Herhalde de.
Evet.
Şimdi şunu çıkarmamız lazım. Dur şöyle. Nasıl çıkartıyorduk ya?
Şey, dur dur dur. Dur açacağım.
Aha.
Ay, canına. Mavi boya. Ebru.
Pembe.
Süs alsana. Bu ne? Bu ne?
Hmm, boyalar. Evet, şimdi içinden çıkanlara bakalım. Siyah boya.
Turuncu boya.
O turuncu değil, bu sarı. Turuncu boya, kapalı yeşil, kırmızı ve lacivert boyalarımız var.
Mavi. Lacivert işte, mavi değil.
Ve bir tane böyle boyaları sıçratmak için bir tane fırçamız var.
Evet.
Bu biz böyle bunları şekil yapıyorsun. Bu kitreyi biz böyle teknemize döküp sonra bu boyalardan böyle bir şeyler yapacağız. Fırça da gerek. Sonra bizle şekiller yapıp kağıdı üstüne koyacağız ve şeklimizi çıkartacağız.
Evet. <laughs>
Evet, şimdi karton bardaklarımıza boyalarımızı açıp dökeceğiz.
Parçık güzel kokulu. Arkadaşlar bu parçık ilaç kokulu.
Evet, bacık iğrenç kokuyor. Paçık paçık.
Parçık ne Hüseyin?
Boya demek galiba. Birazcık bu.
Evet.
Şimdi de kitlemizi açıp dökeceğiz.
Sekiz. Bölünceye kadar
Birinci nokta.
Tamam.
Ay ama birinci noktaya gelmedi. Neyse.
Hı. Gitti o.
Bu kadar yeterli kitlemiz.
Al al fırçayı. Yap. Yap.
Evet, şimdi de boyamıza batırıyoruz.
Kırmızı mı olsun?
Evet, kırmızı alacağım. Bak Hernisa böyle.
Abla dikkat et, dikkat et. Düşüyor, düşüyor bak.
Bir şey olmaz.
Abla şekil vermeyeceğim mi?
Hernisa daha zamanı değil ki. Bana bir tane peçete lazım.
Babam Ha, şurada.
Peçete lazım. Hernisa sen git peçete getir.
Bir tane.
Bir de mavi yakışır. Mavi ile kırmızının uyumu çok güzel.
Mor olur.
Bak görüyor musun?
Maviyle. Ay.
Çok güzel.
Abla şimdi şekil versene.
Tamam, biz de şekil verelim.
Hmm, şekil ver.
Gördün mü?
Aa.
Böyle oluyor. Ama şimdilik bizi kullanmayalım. Ay, hep battı. Neyse. Şimdi temizleyelim. Evet tamam.
Tamam hadi bir tane koy renk. Evet.
Tamam. Şimdi hangisini koyalım?
Yeşil. Yeşil koy bence.
Ben siyah koyacağım.
Siyah.
Evet, siyah. Siyah çok güzel. Gördün mü Hernisa?
Baba tane tane. Evet. Aa şimdi vay çok güzel oldu.
Peçete, peçete.
Yani o.
Böyle şekil veriyorsun.
Ama tam şekil olmuyordur hele bir. Böyle böyle şekil yapabilecek miyiz acaba?
Ama zaten kağıdı böyle koyduğunda yaptığın şekillerin hepsi doğru düzgün çıkıyor.
Evet. Ama kitlenin görünmemesi lazım.
Evet, küte. Baba içini göstersene. Evet, şimdi. Baba bacak aldı bacak.
Çok galiba almıştı boya. Üf, hep elime bulaştı. Neyse.
Hadi abla yap.
Yeşil. Şimdi bütün koyu renkleri kullanacağım.
Niye?
Koyu renkler çünkü çok güzel.
Oo. Hepsini yapacağız, acaba nasıl bir şekil çıkacak?
Hüseyin yapma, orası bir şey olmaz. Hadi bunu. Hep yeşil bulaştı.
Neyse.
Ama olsun.
Bir şey olmaz.
Peki turuncu mu?
Turuncu görmüyor.
Dur, galiba az aldım. Üf, turuncuyu da hep batırdık.
Şimdi oldu turuncu. Ama şimdi şekil verelim.
Evet. Şimdi biz de yapalım. Şu şurada hep renkler toplanmış. Galaksi gibi oldu. Tek sarıyı kullanmadık ha.
Sarıya kullansana. Evet. Allah. Evet. Sarı, sarı.
Bakın şurada bir şey düştü.
Sarı, sarı ne?
Tarağımız olmasa da biz de bununla yaparız. Aslında bak. Böyle, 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 böyle. Mesela çiçek yapalım. Tabii renklerin hepsi kaçtığı için böyle damla damlatsaydık daha güzel olacaktı.
Donma, donma.
Şimdi tek sarıyı kullanmadık. Onu da kullan. Aa, rengi kahverengiye döndü. Böyle birazcık temizleyek yoksa sarı.
Kahverengi yapacak mı? Kahverengiye dönüşür.
Ya.
Aa, çok güzel. Sen bırak onları.
Şimdi artık bir tane kağıdımızı çıkartacağız.
Abla yine şart. Dur ben yine yap.
Hangisi? Hayır yapma.
Yine ya.
Ben böyle istiyorum.
Ya yap zaten. Az sonra sıra bana gelecek. Evet. Bana gelecek. Ben güzel yapacağım.
Bir tane Hemen.
Ben şuradakinin aynısını yapmaya çalışacağım.
Yok annesi, sen onu yapamazsın.
Yapabilirim.
Evet, şimdi biz lazım hemen.
Hani ne, hani Kral Şakir'de diyordu ya Şakir. Yapabilirim. Yapamazsın.
Vay.
Be canına.
Çok güzel oldu.
Çok güzel.
Çok güzel.
Tam çevirir misin bir?
Nereye koyayım? Şuraya bence koyayım.
Çevirir misin bir?
Çok güzel Ebru.
Ebrumuz çok güzel oldu.
Şimdi bende. Evet.
Neyse ben gidip elimi yıkayayım.
Arkadaşlar şimdi benim sıram. Ben nasıl yapacağımı bilmiyorum ama yapmaya çalışacağım. Ee, hemen karışık yap.
Şimdi böyle yapacaksın. Ama aşağıdan yapmalısın.
Biliyorum. Turuncu boya bitti neredeyse. Olmuyor mu?
Olmuyor. Dur dur dur. Ne yaptın? Şimdi ben bak böyle yapacaksın ya, böyle böyle.
Hmm.
Aşağıdan yap. Ve evet. Bak gördün mü? Sen de benim gibisin.
Baba peçete.
Yapıyorum mu? Evet, batır.
Peçete. Acaba şura dondurdu.
Sen bir şey olmaz.
Evet. Baba peçete ver. Acaba şura dondurdu.
Yani sen hala mı yeşil kullanacaksın?
Evet. Şeyi var sonuçta. Ta ta ta.
Bence kırmızı kullan, kırmızı çok güzel.
Bence. Mavi.
<laughs>
Abla bırak, ben seninkine karışmadım.
Tamam tamam. Tamam. İstersen birazcık şekillendir şimdi.
Şekillendirmeyeceğim.
Hadi. <laughs> Kitleye batırdım.
Hayır.
Tamam tamam.
Hepsini kullanacağım.
Sarı battı.
Sarı battı.
Bir şey olmaz.
Hala yeşil var.
Bir şey olmaz. Vay, çok güzel oluyor seninki de.
Baba peçete ver.
Ben hemen bir tane kağıt çıkartayım.
Acaba şura aa, karıştırdı.
Ne olur ne olmaz.
Karıştı.
Baba
Peçete ver.
Baba peçete.
Acaba şura dondurdu. Hadi. Baba peçete. Baba acaba burada dondurdu.
Uf.
Evet.
Uf.
Çok güzel oldu. Kağıdını sana vereyim mi?
Kırmızı kırmızı.
Vay, bordo olacak kesin seninki. Kırmızı.
Orada yapayım şunlardan.
Ay bu çok güzel.
Ben sonrakine karışmadım.
Oy, lila oldu, lila.
Baba, acaba içime da
Lila yapmak güzeldir.
Annesi kırmızıyı da batırdı.
da da.
Kağıdını vereyim mi artık?
Yok. Daha şekillendireceğim. Şeyler yapacağım.
Neyse ben şuradan çekileyim.
Aa, bir tane daha.
Şimdi nereye koyayım? Şöyle koyayım.
Evet annesi hadi. Nasıl bir şekil yapacağını aklıma gelmiyor.
Bacaklar,
Alo bacakın.
Patat, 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 patat.
Hüseyin dur. Ha söyle hızlı hızlı yapma. Su baloncuklanıyor.
Evet.
Yani kitle. Normal su değil.
Bacak oldu.
Hala seninki hiç benzemedi ki.
Baba çiçim dedi.
Kağıdımı ver abla.
Oldu, başka başka renkler.
Baba.
Ay ay az kalsın düşüyordu. Bunu da yeşil yapmam gerekiyor. Bu yeşil mi? Yok, bu yeşil değil. Bakın hangisi yok, sarı yok. Demek ki sarı bu.
Anne, aşağıda zaten ama
Şimdi kağıdımı koyacağım.
Şimdi koy.
tek
Sonra ben de bizine çıkartayım.
tek.
Ay evet. At. Ya ne yaptın?
Hmm.
Ama çok güzel oldu. Ben baba bu altı. Şimdi çıkar.
Dört, dört, dört.
Evet, oradan tut. Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu ama arkasına damladı. Başlarını çıkart.
Çok güzel. Hadi şunu da buraya koyalım.
Abi göster kendi Ebru.
Yüz. Ben de güzel oldu.
Ben de kırmızıyı kullanayım mı Hüseyin?
Evet.
Tamamdır. Böyle gelsin.
Hüseyin siyah ister misin?
Hayır. Hayır, ben o, o Mario renk, Mario ve Luigi renklerini istedi.
Bak bunu da istiyor. Evet ama çok güzel oldu.
Ama onu istemiyordu Hüseyin ha.
Hayır istedi.
İstemedin değil mi Hüseyin sarıyı?
Hayır.
<laughs> Bir şey olmaz.
İstemedi bak abla.
Tamam tamam Hüseyin. Şimdi Hanisa yap yap. Koy koy evet. Şimdi Hüseyin bak getir.
Bütün renkleri karıştıralım mı Hüseyin?
Evet, evet, evet.
Bütün renkleri karıştıralım diyor. Bütün renkleri yapalım bence.
Dur şunları koyayım.
Ha, karıştıralım. Tamam. Şimdi şunları çekek ki Hüseyin'in kolu batmasın diye.
Şimdi bunu kullanıyorsun değil mi?
Aa, gördün mü? Çiçek yapalım mı sana?
Evet. Çiçek yapın.
Hmm.
Abla renk de damlatacaktık ha. Değil mi Hüseyin?
Evet.
Damlatalım mı şuraya?
Bir de çok güzel olur bak. Şimdi şöyle.
Sonra bende sıra.
Şunu da şurada.
Şimdi küçükten küçükten büyüğe gidiyor.
Bence böyle çok güzel oldu.
Abla bu, bu sefer de küçükten büyüğe gidiyor. Hüseyin'den sonra ben, benden sonra
Evet, şimdi koyalım. Bırak bırak. Aferin. Şimdi biz nerede bir şey alalım. Şu kenarından çıkartalım. Hüseyin'inki de aynı benimki.
evet, aynen. Heh.
Şimdi balkona koyayım ben bunu.
Evet. <laughs> Neredesin?
Güzel oldu.
Evet.
Olmak üzere gidiyor. Evet arkadaşlar, ev, ebrularımız bitti. İlk denememize rağmen çok güzel oldular. Hanisa ve Hüseyin'inki de çok güzel olmuş.
Evet. Seninki çok güzel olmuş ama.
Evet, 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 evet.
Evet.
Senin ilk denemesine rağmen böyle oldu.
Evet ya.
Evet.
Benimki böyle oldu.
Destekleriniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın.
Annemiz, annemizden özür diliyoruz ama temizlikte yardım edeceğiz.
Evet.
Evet, etrafı batırdık.
Evet. Etraf gitti.